Ekonomi nasıl sizce?
Benden daha, sen daha iyi biliyorsun. Siz gençsiniz.
Sizin durumlar nasıl peki abi?
Bizimkine bak, biz yuvarlanıp gidiyoruz. Bir yere kadar gideceğiz de nereye gideceğiz?
Emekli miyiz abi? Yetiyor mu abi emekli maaşı?
Valla işte sor yani, buradakilere gibi bak, oturuyorlar herkes.
Şimdi mesela yengemle bir kahve içmeye gidebiliyor musunuz?
Ya.
Yok mu abla?
Kahveyi bak, çay içmeye gidemiyorum.
Yemin ederim.
Çay içmeye de mi gidemiyoruz?
Ne oldu?
Sen daha iyi biliyor musun abim benden?
Sen gençsin diyorum, benden daha iyi biliyorsun yani, ben söylemeye gerek yok.
Peki nasıl düzelecek abi?
Bu iş düzelmez bak.
Düzelmez mi?
Düzelmez, düzelmez koç. Bu işler var ya, bu gidişle aşağı iniyorum da inşallah iyi olur diyelim.
Ümidiniz kalmadı mı ya?
Benim yok yok yok, ben gençlere üzülüyorum. Ben gençlik söylüyorum, gençlere üzülüyorum. Yazık yani, adam okul bitirmiş, asgari ücretten gidiyor çalışıyor. Nereye kadar bu? Bir genç istemez mi? O da gitsin gelsin. Bak bir emekli geliyor. Ben az önce Nur Osmaniye'den geldim. Hani yabancı bizi kıskanıyor ya, nasıl kıskanıyor?
Bir şey alabildiniz mi abi? Elde poşet yok. Bir şey alamadık diyorsun. Gezdik geldik. Ekonomi nasıl sizce?
Elhamdülillah bundan iyi olmaz. Bu millete bu çok bile.
Çok mu?
Aynen çok ya.
Nasıl çok ya?
İyi, nasıl?
Nasıl çok? 12.500 lira ben nasıl yaşayacağım kardeşim ya?
Tamam da yemek yemeye gidiyorsun. Yiyeceksin 1000 lira şimdi.
Yemek yerim, onu da mı yemeyeceğiz? 12.500 lira.
Yemek yersin ha. Ben çok memnunum. Sıkıntı yok.
Niye şikayet ediyor abim be abi?
O para fazla onda, onu şikayet eder.
Para fazla mı?
Rahat. Ben rahatım. Bir maaşım var, hamdolsun yetiyor bana.
Niye yetmiyor diyenler niye yetmiyor diyor?
Yok bana hamdolsun yetiyor bana.
Peki insanlar niye şikayet ediyor sizce?
Bolluk var ya, bolluk. Rahatlığı düştü.
Bolluk mu var?
Evet. 20 sene önce neydi? Hani konuşan da kimler biliyor musun? 20 sene önce evi olmayan, arabası olmayan, dairesi olmayan, şimdi hepsini aldı, konuşur. Rahata kavuştu ya konuşana, ben hala zürüt. Hadi selamun.
Ekonomiyi soruyoruz. Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi herkesin güzeldir, normaldir.
İyi midir?
Orta.
Orta mıdır?
Orta yok.
Daha iyi de olabilir mi?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Şikayet edenler neden şikayet ediyor sizce?
Ya şimdi iş bulamayanlar tabii şikayet edecekler. İşi olanlar şikayet etmezler.
Emeklilerden de genelde şikayetler duyuyoruz yaptığımız röportajlarda. Sizce neye şikayet ediyorlar?
Şimdi emeklinin başka yerde bir geliri yoksa tabii şikayeti haktır. Ama fakat başka bir yerde geliri varsa, emekliyse güzel. Ve emekliyim, başka bir yerde de gelirimiz var, çok şükür elhamdülillah.
Tek geliri olmayan emekli mi sizce birazcık zorlu?
Biraz zordur, biraz. Ama tabii o emekli de değişir. Şimdi düşük emekli var, bir de yüksek primli emekli var. Yüksek primli emekli tam değil ama düşük emekliler de onlar da az para ödemişler. Yani hakikaten biz böyle devleti de düşürsek olmaz. Şimdi adam mesela 10 sene prim yatırmış. Hadi diyor benim maaşım da 20 bin lira olsun, 30 bin lira olsun. Bir de her adı o da olmaz. Devlet de biraz devletimizi de düşünmemiz gerekir.
Peki abi nasıl düzelecek? Bu şikayetler nasıl son bulacak yani?
Ya bu yetkililere bağlıdır. Bir de millete bağlıdır. Herkes israf yapmasa.
Çok mu harcıyorlar?
Çok harcayanlar oluyor. Hepsi değil. Fazla fazla israf ediyorlar. Fazla israf etmeseler. İslam kurallarına göre Zekatlarını fakirlere verirseler, vergi kaçırmasalar düzelir. Ama bunlar olursa olmasa, vergi kaçırılırsa, İslam dinine göre zekatlarını vermeseler, fakir tabii orada kavulur. Şimdi bu yetkililere bağlıdır, bize bağlı değildir. Ama bize bağlı olan bizim de üzerimize düşen görevi yapmamız gerekir.
Siz memnun musunuz genel olarak?
Elhamdülillah, memnunuz.
Ülkenin gidişatından da memnun muyuz abi?
Ülkenin gidişinde de memnunuz elhamdülillah. Şimdi bizim bunda daha kötü günler görmüşüz. 1980 öncesinde çok daha kötü.
Daha mı kötüydü abi eskiden?
Çok çok kötü. O zaman can güvenliği yoktu. Millet sıralardaydı. Tüp sıralarında bir adam bir topu doldurmak için 3 gün sırada bekliyordu. Şeker yoktu, yağ yoktu, para borsaydı. Bunları gördük. Elhamdülillah şimdi var. Tabi israfa göre azdır. İstiyor ki herkes evde taksisi olsun, her şey buzdolabı olsun, herkes bilmem lüksü olsun, herkes. Tabi Cenab-ı Allah'ın takdiri de var. Bazı insanları zayıf yapıyor, bazı insanları zengin yapıyor. O zenginler de o fakirleri idare etmesi gerekirdi. Şimdi o zengin idare etmese o fakirleri ne olur?
İyi midir abi ekonomi?
Hayır, berbat.
Niye böyle oldu abi?
Niye en baştakine sormak lazım?
Hükümet mi böyle yaptı abi?
Evet, daha önce böyle miydi?
Düzelecek peki abi?
Hiç düzeleceğini zannetmiyorum.
Düzelmez mi? Hiçbir ümit yok mudur yani?
CHP de gelse düzeltemez.
Yani hükümet değişse de yarın başka biri olsa da onlar da mı halledemez bu ekonomi problemini?
En az 10 sene geçmesi lazım.
En az 10 sene üretim, yatırımlar falan anca 10 sene mi sürer?
Tabii ki yani. Üretim olmadıktan sonra ne olacak? Abi tüketim. Dışarıdan alıyor her şeyi. Samanı bile dışarıdan alıyor.
Peki 10 yıl sonra daha iyi olur diyebiliyor musunuz?
Tabii daha iyi olur.
Bundan 10 yıl sonra Türkiye'nin 10 yıl sonrası daha güzel mi olur sizce?
Herhalde. Çünkü her şeyi kendi üretecek. Tarımını kendi üretecek. Hayvana destek verecek. Tarıma destek verecek.
Bunlar olursa ekonomi toplanır mı sizce?
Evet, düzelir tabii ki. Bundan iyi olacak kesin. Bundan daha iyi olacak kesin yani.
Peki şu an bu hükümetle ekonomi düzelme şansı var mıdır size göre?
Hayır. Ya bundan 2 sene önce de dolar düşecek dedi. Düzelecek dedi. Düzeldi mi? Hayır. Hiçbir şey olmadı. Aynı yerinde sayıyor.
Peki niye olmuyor abi sizce? Sizce halkın dilinden anlamıyor mu hükümetteki insanlar?
Anlamıyor. Adam geliyor burada bir şey soruyor. Gazeteci bir şey soruyor. Gazeteciye hakaret ediyor. Senin benim gibi konuşmuyor. Gayet normal konuşuyorum. Ben bir şey dedim mi şimdi? Yok. Adam soru soruyor. Gazeteci işini yapıyor. O gidiyor hakaret ediyor. Adamı içeri atıyor.
Yani aslında halktan değiller mi? Yani birazcık başka bir seviye mi oldu hükümetteki insanlar?
Evet. Onlar hiç halkı dinlemiyor ki. Kendi dediklerini yapıyor. Onlar halkla alakası bile yok.
Peki abi yarın bir seçim olsa sizce iktidar değişir mi?
Bence değişir çünkü anketler falan onu gösteriyor. Yani anketlerin, araştırmaların, milletin, halkın nabzını tuttukları zaman onların kendi anket şeyleri bile öyle gösteriyor. Şu anda 6-7 falan CHP önde. Ben CHP'liyim ama şöyle CHP'liyim. Ben Atatürkçü olduğum için, Atatürk'ün partisi olduğu için CHP'ye oy veriyorum. Ama yeri geliyor CHP'yi eleştiriyorum. Çünkü CHP'nin içinde kötü niyetli insanlar da var.
O yüzden CHP'ye oy veriyor.
Peki sizce CHP şu an iktidara gelse daha iyi bir yönetim sergiler mi?
Bundan iyi olacağı kesin ama hemen Türkiye'yi düzeltemez. Elinde sihirli bir değnek yok ya. Adam batırmış Türkiye'yi. Her yeri satmış. Atatürk'ün kurduğu tüm fabrikaları satmış. Ne yapacak adam? Sihirli değnekle hemen düzeltecek mi? 10 sene geçecek en azından. 5 sene geçeceği kesin. Ama kesin bundan iyi olacak yani. Kalkıp her yeri satmayacak.
Ekonomi nasıl sizce?
Vallahi ekonomi görüyorsunuz siz de, daha ne diyeyim ben. Ekonomi aldı başını gidiyor diyebilirim size.
Kötü mü durumlar?
Hem de nasıl.
Nasıl düzelecek abi?
Nasıl düzelecek? Değişim desem değişim fayda edecek mi bilmiyorum. Diğerleri gelirse onlar ne hale getirecek onlar da bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz.
Kafalar biraz karışık mı?
Aynen öyle. Çok karışık kafalar, ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Yani şu zamanda şu şartlarda. Şartlar da ağır. Her şey ağırlaştı.
Peki bir ümit var mı geleceğe dair? Mesela bundan 5 yıl sonra daha iyi olur diyebiliyor musunuz?
Ben ümitliyim. Daha iyi olsun istiyorum ama olacak mı onu bilmiyorum. Ümidim var yani. Bir Türk vatandaşı olarak, Türk evladı olarak ümidimiz var. Yok değil. Ama ne olacak göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz. Ölmesek eğer.